Türkiye'nin her noktasında sağlığa değer katan sevgili meslektaşlarım, Covid-19 sürecinin kahramanları. Bizler hastanelerde, kamuda, serbest eczanelerde, akademide, sanayide, ilacın ve hastanın olduğu her yerde canla, başla yaptıklarımızın görünüp görünmediğini aldırmadan eczacılık yeminimizin gereğini yerine getiriyoruz. Hastalarımızın sağlığı ve hayata tutunması için canımızı ortaya koymuş bulunuyoruz. Hayatımızı insanlık hizmetine adamanın ve insan hayatını her şeyin üstünde tutmanın gereğini sonuna kadar yerine getiriyoruz. Elbette kayıplarımızın yeri doldurulamaz. Kaybettiklerimiz geri gelmeyecek. Ama bizler birbirimize, mesleğimize ve dayanışmamıza daha güçlü bir biçimde sahip çıkmaya devam edeceğiz. Sevgili meslektaşlarım, bizler bilimsel eczacılığın 181. yılında mesleğimizin gücünü, önemini ve vazgeçilmezliğini bir kez daha ortaya koyduk. Sağlıklı günlere bir an evvel ulaşmak hayaliyle hepinizin 14 Mayıs Bilimsel Eczacılık Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.